Oh my godness bro. Ne yapıyorsun ya kardeşim? Herkese selamlar dostlar, ben Burak, bugün sizlerle beraber CS2'de Inferno'dayız ve Yoldaş'ın ikinci bölümündeyiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve Nate 2 Flash'la beraber başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Videoya geçmeden like yorum atarsanız sevinirim. Abi pushlayan yok gibi. Aman bizim eleman direkt öldü. Long'u göstermeden girdik. Kankam dur, sakin ol. Dinkledik bir tane. <laughs> Saçma sapan. Aga be. Gayet güzel bir şekilde ilk elimizi almış olduk. Abi adam hile olabilme ihtimali var. Çünkü kullandığı silah ve full oturmasıyla beraber bana bunu gösterdi diyebilirim. Bizim elemanda AK Asimov falan var. Gayet şık bir envanteri var. Bakalım karşı takım hile ise biraz nanayı yedik gibi. Pushlayan yok abi. Ev yok. Ev yok. Anam. Sıçtık beyler. Vallahi sıçtık gibi. Nice cheat. <laughs> Ya niye açarım? Why you have cheat man? Hack off please. Abi zaten adam hile ya. Kafalık armor almadım. Flash pick yapalım. O kör mü oldu? Inside, inside bro. Come, come with me. Nice. You are the good bro. Good job. Güzel. Adam SSG oynuyor. Onu vursa ben vuracağım. Beni vursa o vuracak. Öyle bir serüven. Can you give me AK? <laughs> Şansımızı deneyelim. Thank you so much. Verdi lan. Vallahi çok güzel bir AK. Bink bink. Aha. Abi şu köşeye geçersin. Şu gösterdiğim yere bırakırsın. Aman aman aman. Bro, did you see that? 6 hit 100 diyor. Adama neye attık? Bir şeyler attık. Şuradan wallbang'ler, wallbang'ler. Bir şeyler yaptık ya. I can drop you bro. Do you want? Take it, take it, take it my AK. O bize AK verdi. Biz ona AK borçluyduk. Borcumuzu ödedik. Çok da güzel bir el aldık. Abi adam net hile ya.
Oh my goodness bro. In pit. Abi böyle bir vuruş yok yani. In pit bro, half HP. He have SSG. Bak. Right, right over. Bak hile. Nice shot brother. You are the best player man. Evet. Çok iyi abi. Çok çok güzel. Can you give me Asimov? Asimov? Thank you. Adam ya adam. İşte adam yani. Kardeşim benim. Nereli olduğunu bilmiyorum. 47 pingi var. Türk olma ihtimali var. AK'yi alalım hocam. Anam. <laughs> Ben nasıl bir el oluyor ya? Aman yarabbim ya. Saçma sapan oyunlar işte. İşte hilelerle arkadaşlar bize böyle gördüğünüz gibi adam yanıcıdan SSG ile koşuyor ben longa bakıyorum diye. Saçma sapan olaylar. Saçma sapan cümlelerden pushlayamasın. Cross koyduk. Geldi. Geldi. Biliyorum abi, açtı yani. When you lose you need up. Yes. Sen kaybettiğinde açmaya ihtiyacım var. Gördünüz arkadaşlar. Elimizden gelen bunlar yani. Ama ben bu maçı kazanacağım. Çok da güzel bir video olacak Allah'ın izniyle. Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Anana. Ay aklım aldı yemin ediyorum. <laughs> Let's play fair man. Arkadaşlar bir flash'ımı Dalmatian'a bırakıyorum. O bana flash pick yapar falan. When I tell you can you flash bro? Abi şu nade zaten eksi 50 vurur. Hile olduğu için peekleyecektir. Zınk. Aman aman. Hileye vurduk lan. Lan çok kötü yerdeyim ya. Ve yat aşağı. Abi 6-3 oldu. Biz bu maçı kazanalım be. Biz bu maçı hak ettik be. Yemin ederim. Bro, can you push from short? No, no, no. MP9. MP9 and push short please. Thank you. Just run. Sadece koş abi.
Şu hile olsun. İnşallah hiledir o. Abi. Bu ne ya? Eksi 52'de vurduk bombayla. Again MP9 and armor.
This isn't the killing house anymore.
Ne yaptın oğlum? Ananı satayım, ben de flash atamadım. Oğlum ya. Come on, come on. Allah. O ne oğlum? Zınk diye kafama vuracak ki. Hile değil bu. Ah, kapatmış. Probably long. Ne yapıyorsun ya kardeşim? Oh my godness bro. Yani abi ben mi hileyim o mu hile anlamadım ya. Kur'an çarpsın ben kendime de hile derdim. Bro, I drop you, take it. Şu kardeşime şunu vereyim ya. 7-5. Neler neler ya Rabbel alemin. Nasıl oynuyoruz ya? Şöyle durayım da. Sıçtık. Kaçtı valla. O beni vurmadan şunu ben bir vurayım. Bomba bende. 3, 2, 1. Abi. Why you have bro? Take off. Turn off. Kapat. I'm not cheater. You can watch yourself in my channel. Take off. Daha ne yazayım ya? Kardeşim sen niye bana ses çatıyor? <laughs> Bu da beni hile sandı, yemin ediyorum. Sıçtık ki. Abi adam çıkmadan vuracak. Ana satayım, flashmış o. Hileler flash kullanıyor mu lan? Diğeri de evde zaten. Hayır. Hayır ya. Bro, why you give me SSG? Listen to me. Rush bro. Buy MP9 and rush. Just rush. Go short, go short, go short. Ağzına sıçayım, orası short değil. Neyse hadi ikimiz short gidelim. Anlatayım. Abi bu ne yani? İmkanı yok. Impossible yani. Last round. Take off please. Kabul. Bu adam kabul etmeyecek ya. Benim o vuruşlarımdan sonra adam zaten kökledi anasını satayım.
Anam vuramadım kafasından. Helal, bu kadar abi. GG. Arkadaşlar hilelere yenilmedik. Yıkılmadık, ayaktayız görmüş olduğunuz üzere. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Umarım videomu sevmişsinizdir. Like yorumunuzu bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve hayırlı Ramazanlar.